Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'den A B D'yi kızdıracak açıklama, Su otuz beş dahil her ihtimal masaya gelir. Değerli izleyenler, Türk savunma sanayinin son dönemde yaşadığı ambargolar yeni ihtimalleri ortaya çıkarıyor. Özellikle ortağı olduğu F otuz beş programından hukuksuz bir şekilde çıkarılan Türkiye, Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak adına her türlü alternatifi değerlendiriyor. Şu anda Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde iki yüz otuz beş inç üstünde F on altı savaş uçağı bulunuyor. Bu uçakların modernize edilmesi ve yeni F on altıların A B D'den tedarikinde de sorun çıkması Türkiye'yi yeni alternatiflere yöneltebilir. Bu kapsamda Eurofighter ve Rus yapımı Su otuz beş uçakları son dönemde gündeme geldi. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de C N N Türk'te katıldığı canlı yayın programında bu haberleri değerlendirdi. Türkiye'nin her ihtimali masada tuttuğunu dile getiren İsmail Demir, F on altı olmasa da Türkiye alternatifsiz değildir. Su otuz beş dahil her ihtimal masaya gelir, mecbur kalınırsa başka opsiyonlar düşünülür, dedi.